10 Kasım, saatler 9:05 geçe durduğunda, Türkiye'nin yüreği bir anlığına durdu. Büyük bir lider, ülkesine ışık olan bir devrimci, milyonların sevgisini ve saygısını kazanan bir insan sonsuzluğa göçtü. Mustafa Kemal Atatürk, sadece bir asker, sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda geleceğe inanan, halkının özgürlüğü ve mutluluğu için ömrünü feda eden bir kahramandı.
Her 10 Kasım sabahı, o sessiz siren sesiyle derin bir hüzün çöker ülkenin üzerine. Ama bu hüzün, yalnızca bir kaybın hüznü değil, aynı zamanda ona duyulan sonsuz minnetin ifadesidir. Atatürk, yalnızca yaşadığı dönemi değil, gelecek nesilleri de aydınlatacak fikirler ve devrimler bırakarak aramızdan ayrıldı. Onun izinde yürümek, her geçen gün daha güzel bir ülke için çabalamak demektir.
Gözlerimizi kapatıp düşleyelim. Bir adam, elinde meşalesiyle karanlıkları aydınlatıyor. O meşale, özgürlük, bağımsızlık ve çağdaşlık ateşiyle yanıyor. Ve o ateş, bizlerin ellerine teslim edildi. Her 10 Kasım'da, bizler bu ateşi daha da güçlü yakmaya ant içiyoruz.
Bugün, onu sadece anmıyoruz.
Aynı zamanda onun bize emanet ettiği değerlere sahip çıkarak
onun hayalini kurduğu çağdaş ve özgür Türkiye'yi inşa etmeye devam ediyoruz.
Her 10 Kasım, minnetle,
saygıyla
ve kararlılıkla
ona olan bağlılığımızı yeniden hatırladığımız bir gündür.
Sonsuz teşekkürler Atatürk,
ışığın daima yolumuzu aydınlatacak.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.